Ay damat!
Hoş geldin babacığım.
Hoş bulduk. Alacaksın, anneannenin bacaklarının arasına koyacaksın, onu korkutacaksın, tamam mı?
Ama anneme bağırmazsan yaparım.
Olur olur, bağırma, hadi. Yavaş, yavaş.
Ay bu ne? Bu ne? Aa, fare! Fare!
Ay ödüm koptu! Terbiyesiz! Damadımın çocuğu ne olacak? Ay! Ay, şeytan görsün yüzünüzü!
Anneciğim, gidiyor musun? Güle güle.
Annemi gördün mü?
Gördüm, gitti.
Kim bilir ne muzurluk yapmışsındır.
Ne kadar güzelsin, çok güzelsin. Başka türlü güzelsin bugün. Sabahki hırçın, huysuz kadın nerede, Leyla'm nerede?
Hep söylüyorum, geriye dönmeyelim. Olup bitenleri tekrar açarsak gene kıracağız birbirimizi.
Cahilliğime, seni çok sevmeme bağışla. Ben kimin için çöllere düştüm Leyla?
Ah, Mecnun'um benim.
Hemen çıkıyoruz.
Ah, nereye? Dışarıya mı, yemeğe mi?
Üst kata Kerem'le Aslı'yı barıştıracağız.
Aa, biz mi?
Oo, hoş geldiniz, hiç beklemiyorduk. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Aslı yok mu?
Olmaz olur mu? İçeride, içeride. Siz buyurun. Aslı yavrum, dünyanın en güzel karısı. Sana bir sürprizim.
Ay! Çek ellerini be, kertenkele gibi.
Aslı bak, Leyla'la Mecnun geldiler. Senden rica ediyorum, ne olur onlara belli etme, sevgilim benim.
Ben sevgilin değilim. Geceleri işten sonra hangi şırfıntıya gidiyorsan git onu çağır, tamam mı?
Aslı, ne olur yalvarıyorum sana canım karım.
Çekil başımdan, dokunma diyorum, polis çağıracağım şimdi.
Ne olursun karıcığım yapma.
Dokunma diyorum, dokunma, dokunma, dokunma diyorum, bırak, bırak.
Ne istersen alacağım sana, ne olursun rezil olmayalım.
Ay canım, bir tanem, hoş geldin. Hayatım yavrum, nasılsın? Ay otur, otur, oturun. Aa. Ah, ne içersiniz, kahve?
Az şekerli.
Orta rica edeyim.
Ay hayatım, kahvede bulamıyoruz ki. Çay yapayım mı? Nasıl olsun?
O zaman az şekerli bir çay.
Benimki orta olsun.
Heh, ben hemen pişiririm şimdi.
Aa, olur mu bir tanem, ben pişiririm canım, değil mi?
Olur olur.
<laughs> Güzelim benim.
Leyla'cığım, burası da bize dar gelmeye başladı. Nişantaşı'na taşınacağız. Aman, bu Kerem de sana araba alacağım diye tutturdu. Özel araba alacakmış bana.
Palavra, palavra, palavra.
Kerem, sen benimle dalga mı geçiyorsun? Aranız şeker bal ya.
Biz de sizi barıştırmaya geldik. Anlamadım gitti.
Ben anlıyor muyum? Yok. Ah, kapı izninizle. Oo, kimler geldi? Bak karıcığım kim geldi? Bütün sevdikleriniz bu akşam burada. Gel bak içeride kimler var. <laughs>
Tünaydın.
Tünaydın Karacaoğlan.
Gel gel otur şöyle. Heh, geç. Çay içer misin?
<laughs> Canım bir şey istemiyor. İşim de çok, yemek yapacağım, çorap yamayacağım. Sonra da Mersi mutfak raflarını kağıtla kaplayacağım.
Buyurun.
Vah zavallım vah!
Hepinizi iyi gördüm.
Al kocacığım. Canım.
Hayırdır inşallah.
Keşke ben de sizler gibi olabilsem.
Gene mi ağlayacaksın ha?
Hayatım boyunca. Ben sizler gibi muradıma eremedim, sevdiğime kavuşamadım, bağışlayın.
Seni bir gün odunla döveceğim.
Ne dedin, ne dedin?
Sana yakışmıyor dedi. Sen erkeksin Karacaoğlan, güçlü olmalısın dedi ya.
Babası olacak Çınaroğlu Eşref Alçağı Zeynep'imi benden kaçırmasaydı, böyle mutlu bir yuvam olacaktı. Canım Zeynep'im yanımda olacaktı.
Rabia bugün seni sordu.
Rabia da kim?
Aa, sanki tanımıyorsun. Şemsi Efendi'nin güzel, dini bütün kızı.
Bugün yemek pişirirken Zeynep'im için yeni dörtlükler yazdım. <clears throat> Gündüz hayallerim, gece düşlerim, uyandıkça ağlamaya başlarım. Üzerimden uçup geçen kuşların tutup kanatlarını yolmaya geldim.
Güzel.
Karacaoğlan der ki kendi halinde, söylenir sözümüz elin dilinde, feda olsun bu can senin yolunda, daha ne dilersen dile Zeynep'im.
Bravo, bravo, ay çok güzel!
Yeter Karacaoğlan, zaten içimiz kararmış, bir de sen karartma!
Bana mı laf atıyorsun?
Ha, ay.
Ne karartması? Ben mi karartıyorum senin içini?
Evet.
Niçin alınıyorsun? Türlü sıkıntılarımız oluyor. Akşama kadar bin türlü iş, güç, şu bu.
Hiç de değil. Niye? Pek güzel içli şeyler yazmış. Maksadım bana sataşmak. Sen ne gizli sıtmasın sen! Cahil herif, ortaokul kaçkını!
Hoppala karıcığım, insan...
Yalan mı? Senden tahsilliyim, bilgiliyim diye çatlıyorsun. Ben senin gibi çarşı pazar arşınlamıyorum.
Tamam, tamam, tamam.
Kambiyo, akreditif, senetler servisi, yıllık plasmanlar desem, ağzı açık ayran budalası gibi yüzüme bakarsın. Hödük!
252 kuruluş ve 10 milyar sermayesiyle biz bankayız.
Karıcığım misafir görmüyor musun? Misafir!
Neymiş?
Hay Allah!
Kapıların önü süpürülmemiş.
Ha?
Arnavut Sait 5 kuruş fazlasına nane satmış. Şemsi Efendi tutmuş, pazar günü dükkanını açmış, ha?
Misafir!
Tutanak yaz, avanak tutanak!
Pişman oldum, keşke gelmeseydim.
Dersin dersin gene gelirsin.
Elbette gelecek. Sizlere gerçek sevgiyi, insanlığı öğretecek, adam edecek sizi.
Yo, bizim adamlığımız bize yeter, çok oluyorsunuz.
Darılmayın ama değiştiğinizi, bazen zalim ve acımasız, bencil olduğunuzu niçin inkar ediyorsunuz?
Leyla.
Kızmayın ikiniz de. Sizleri en iyi biz tanırız. Dün sevgilinizdik, bugün karınız olduk.
Fazla oluyorsunuz ama.
Aa, söylediklerimizi iyi düşünün, eskisi gibi olmaya çalışın.
Bravo Leyla, bravo!
İşte.
Oy oy oy, bir dakika bir dakika. Biraz da sizler eskisi gibi olmaya çalışsanız, bizi düşman görmeseniz, her kavgada üste çıkmaya çalışmasanız nasıl olur?
Bir şey mi söyledin?
Ha?
Kerem haklı.
Hayır, hiç de öyle değil.
Kerem haklı.
Hayır, hiç bile değil.
Haklı.
Değil.
Haklı. İyilikle dostlukla geldim akşamüstü, barış meleğiydim. Oysa sen saldırmak için fırsat kolladın. Yazıklar olsun!
Bağırma!
Sana bin defa söylemedim mi başkalarının yanında beni küçük düşürme diye?
Şunu bilmen gerekiyor. Bir kavga bastırılırken taraf tutulmaz. Bütün gece Aslı'ya demediğini bırakmadın.
Haksız mıydım? Kerem yerlerdeydi. Bir Aslı'nın ayağını öpmediği kaldı. O budala ise şişindikçe şişindi.
Sabah darılıp akşam barışmaktan bıkmış. Haklıydı bence.
Yok ya!
Hı?
Karacaoğlan denen hayal hastasını örnek gösterip bizi yerlere vururken de haklı mıydınız?
Hı, belki haksızdık ama o kadınca bir duyguydu. Sizleri de onun kadar aşık, onun kadar vefalı görmek istiyorduk.
Tam yerini seçtiniz. Sizi kutlarım.
Hı.
Hı? Ne var lan? Hadi odanıza marş marş. Marş marş dedim size! Hadi! Doğru odanıza!
Çocuğa böyle mi davranılır? Böyle mi örnek olunur? Böyle mi eğitilir çocuk? He?
Gene tek suçlu benim değil mi? Evlenmez olaydık, hay doğuramaz olaydın!
Ne kaybettin evlenmekle? Ben mahvoldum asıl!
Özel arabalarda pink atamıyorsun, balolarda kokteyllerde sürtemiyorsun değil mi ha?
Duyuyor musun, duyuyor musun? Hep senin yüzünden!
Aa, bir dakika, biraz utanabilir misin acaba? Senden yazlık ev mi istedim? Hafta sonlarında lüks otellerde mi kalalım dedim? 2 senedir doğru dürüst ne diktirdin bana? Kürk mantomu bile annem aldı.
Kazandım da kumarda mı yedim, metresler mi tuttum?
Ay kazansan onu da yapabilirsin. Hiç güvenim kalmadı sana.
Ya!
Evet, sen sevilecek, baba olacak adam değilmişsin.
Ne duruyorsun öyleyse?
Sabah gideceğim zaten.
İnşallah unutmazsın.
Ama peşimden gelip yalvaracaksın gene. Leyla'cığım!
Mecnun'unu acı affet!
Ulan bir daha yalvaranın yedi sülalesini, gelmişini, geçmişini!
Aa! Ahlaksız, pis, rezil!
Seninle yaşamak için sana benzemek lazım!
Asıl seninle yaşamak için delirmek lazım, delirmek!
Bana bak, senin dilin uzadı ha!
Bitti! Bitti son gecemiz!
Söyleyeceklerim bitmedi, aç kapıyı, içimi dökeceğim!
Nefret ediyorum senden!
Ben ölesiye nefret ediyorum! Seni istemiyorum artık, anlamıyor musun? İstemiyorum! İstemiyorum işte! Oh be, yeter artık, bitsin bu çile be! Ben koca olacak, baba olacak erkek değilim ha! Nankör!
Baba!
Yatsana sen!
Bizim odamıza gel istersen.
Ha sen git yat kızım, merak etme.
İyi geceler.
Sana da kızım.
Çok üzülüyorum.
Ben de.
Ben büyüyünce evlenmeyeceğim.
Ben de evlenmeyeceğim.
Vallahi billahi evlenmeyeceğim.
Ben de gideceğim bu evden.
Nereye?
Kaçacağım. Hele biraz daha büyüyüp görecekler.
Merhaba.
Leyla'yla kapıştık.
Altın tabakta reçel, bugünler gelir geçer. Yaşım küçüktür ama kalbimden neler geçer. Gece kumrular gibi değil miydiniz?
Yatacağımız sıra saldırdık birbirimize. Hiç uyumadım. Hep böyle erken mi kalkarsın sen be?
Ben hiçbir gece uyumam ki, Zeynep'im için yanarım.
Ulan şişko, ulan Karacaoğlan, kıymetini bil bekarlığının!
Abi, şimdi Mecnun abi...
Şeytana uyma, köpeklerin maskarası olma, sabah sabah beni dinden imandan çıkarma!
Oo, buyur, buyur oğlum.
Nasılsın ana?
Berhudar ol oğlum.
Ana üşütmüşüm.
Aa, anladım, gel bakalım. Torunlarım nasıl?
İyiler, ellerinden öperler.
Lafla öperler ancak, bayramdan bayrama. İnsan arada bir getirmez mi? İşlerim pek çok, hep istiyoruz ama olmuyor anneciğim diyeceksin tabii. Leyla mı izin vermiyor? Çok, çok sever beni değil mi? Niçin kavga ettiniz gene? İçim parçalanıyor şu haline. Aa, bizleri hor gördüler oğlum. Leyla da ne yaptı etti, ayağımı evinizden kesti.
Sen de her gelişinde konuşmadan duramadın. El bezleri şuraya, sehpalar buraya, yüzüne o kadar allık sürme, sigara içme, onu yapma, bunu yapma.
Suç mu? Kabahat mı? Kayınvalidesiyim, yaşlıyım, görgülüyüm çok şükür. Ne dedimse iyiliği içindi. Neyse, arada çocuklar var, dişini sıkıp oturacaksın. Ona da iyilikle söyle, aklını başına toplasın. Bu zamanda senin gibi koca nerede?
Çok kırgınım, çok dertliyim ama konuşursam kaynana derler, neme lazım?
Ne bu sabah sabah onda?
Oraya bırakıver, çok teşekkür ederim.
Peki ablacığım.
Uyandırmayın annenizi. Oyun vardı. Saat 5'te yattı. Çok da para kaybetti. Öğleye kadar uyumazsa kırar geçirir hepimizi sonra.
Bana anneme öğretme.
Üf, kurşun gibi ağır mübarekler. Bir gün için bu kadar eşya getirilir mi?
Bakıyorum annem çok şımartmış seni.
Bu zamanda hizmetçi nerede? Hem de benim gibisi. Kocanız gelince beklesin mi yoksa inecek misiniz salona?
Geldiği zaman sorarsın. Hadi çocuklar, anneannenize baskın yapalım, hadi.
Anneanneciğim biz geldik! Biz geldik anne!
Ay, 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 ay! Aa, ne bağırıyorsunuz canım? Hatice söylemedi mi yeni yattığımızı?
Söyledi, dili de çok uzamış.
Hadi, hadi, hadi! Sonra öperim sizleri, hadi aman üf, aa, uykum kaçacak şimdi.
Aşk olsun anne! Ben evimi terk edip sana koşuyorum, sen uykudan bahsediyorsun.
Bir daha bu kadar erken gelme! O kocanla da öğleden sonra kavga et lütfen! Aman, of!
Aa, buyur şekerim, buyur Aslı'cığım.
Efendim. Sabah çayına geldim.
Peki ettin canım. Sen otur da ben hemen çayı demleyeyim.
Olur. Ferhat uyuyor mu?
Çoktan gitti. Hafiften cazgırlık ettim, durmadı evde.
İyi etmişsin. Bana bak, Leyla ile Mecnun bir kavga ettiler, bir kavga ettiler sorma.
Vallahi mı?
Vallahi billahi! Neler, bana ne aldın, ne yedirdin, ne içirdin diye apartmanı çınlattı. Biliyor musun?
Ay şekerim nereden bileyim, çabuk anlat, meraktan çatlayacağım.
Kürk mantoyu annesi almış meğer. Dün gece bağırıp duruyor.
Bize de ablam yardım ediyor ama ben Ferhat'ımın başına hiçbir zaman kalkmam.
Dedikoduyu sevmem ama hakikat bu şekerim. Yani arada bir, her evde kavga olur ama bir ölçüsü vardır. Yani dün gece öyle bağırıştılar ki vallahi ben utandım.
Onlar da kedi köpek gibi şekerim. Ben Ferhat'ımla o duruma gelsem bir dakika durmam.
Leyla da bu sabah çocukları aldı annesine gitti.
Vallahi mı?
Vallahi.
Tam 10.000 küsür lira verdim. Hiç şansım yoktu şekerim. Önemli olan para değil. Pokerde sabahladım mı saatlerimi şaşırıyorum. 2.30'da öğlen yemeği. Berbere ne zaman gideceğim? Terziye ne zaman?
Siz niçin yemiyorsunuz?
Canım istemiyor. Beğenmedim, salçası kokmuş gibi.
O salça değil, nefis bir İtalyan sosudur. Hem insan beğenmese bile söylemez bunu, görgüsüz.
Yalan mı söyleyeyim?
Hayır, kibar ol sadece, nazik, janti ol. Ama şaşmam buna, damadımın çocuğusun. Damadımın. Kocan herhalde ben sokaktayken gelir, daha iyi. Aman ay, onun suratını görmek istemiyorum.
Gelecek ama ben gitmeyeceğim.
Hep aynı laf, aynı karar. Sonra da karşı karşıya gelince öpüşmeler, ağlaşmalar, yeminler... Başka adam bulamadın.
Bu defa öyle olmayacak.
Dönmeyeceğim. Dayanacak, savaşacak gücüm kalmadı artık o adamla.
Ağlama anneciğim, ne olur. Ne olur ağlama, yalvarırım.
Berbere gitmiyorum. Gece yemeğe davetliydim, ondan da vazgeçtim. O serseriyi ben karşılayacağım, ben kovacağım. Defol! Defol!
Babam serseri değildir.
Beni hep sevdi, hiç dövmedi.
Ya!
Bu yeni metin baştan aşağı yalan dolan. Pisliğin üstüne gül suyu dökeceksin. Bir de allayıp pullayacaksın.
İlk defa mı yapıyorsun?
Böylesi hiç başıma gelmemişti.
Yapma öyleyse.
Nasıl yapmam? Mecburum.